Kafa çekmek. Hele ki gençler bu aktiviteye bayılır. Bir grup genç düşünün. Beş kişi. Marihuana, tecavüz ilacı, kodein, afyon, pentobarbital kullanmayı bir rutin haline getirmişler. Günün birinde gene çekmişler marihuanayı, salak salak kıkırdıyorlar çocuk parkının ortasında. Birisi salıncaktan sallanıyor, birisi kaydıraktan kayıyor ama büyük ihtimal bu yaptıklarını hatırlamayacaklar bile. Mahallenin ermiş dedesi bir gün bunlarla karşılaşır. O bir grup gencin olduğu parktaki kantinden bir bardak çay almış ve banka oturmak istediğinde bu genç serserilerle karşı karşıya gelmiş. Demiş Bilge Dede, siz aptallar mutluluğu neden bu şekilde elde etmeye çalışıyorsunuz? Dünyada o kadar mutluluğu elde etmek için yapabileceğiniz birçok eylem varken bu neden? Gerçekten bunu kendinize yakıştırıyor musunuz? Demiş. Gençlerden biri demiş ki, ne diyorsun lan sen? Sikik bunak. Bilge Dede şok geçirmiş. Ne yazık ki hayatında ilk defa bu kadar patavatsız birini görüyordu. Sinirine hakim olamadı ve o serseriye sikik olan senin anandır dedi. O ara serserilerden biri dedi ki,